Heyecanla beklediğim mini makyaj setim gelmiş. Kızlar biliyorsunuz şans ürünü bu. Bu ayın. Şimdi içini göstereceğim size. Bakın otuz dört doksan dokuz T L arkadaşlar. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Zaten Cherry on Top e, makyaj setinin ismi, yani vişne. Böyle güzel bir renk. Bu farımız, likit farımız. Bunun özel formülü var ve çizgilere dolmuyor. Ruju göstereyim önce. Bakın bu rujumuz. Çok güzel bir renk yapmışlar ya. Renk tonlamaları aşırı iyi. Bu da dudak parlatıcısı. Şöyle e, fakat dudakta bunu tek başınıza sürerseniz, tek başına sürerseniz böyle koyu durmuyor. Bunun tam rujun üstüne sürmek için, yani ruju ister parlak kullanın ister mat kullanın. Bakın dudak parlatıcısı, ruj ve far üçlüsü.